Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da bir videonun gökyüzünü silip arka plana farklı bir gökyüzünü nasıl ekleyebiliriz bunu göstereceğim. Normalde bildiğiniz gibi bu işlemler After Effects veya Premiere Pro gibi yazılımlarda yapılıyor. Ama Blender içinde çok pratik bir şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, Blender'a geçerek çalışmamıza başlayalım. Şimdi kamera ile herhangi bir şekilde bir render işlemi yapmayacağım için kamera ve bütün objeleri A tuşuna basıp seçiyorum ve X'e basıp hepsini siliyorum arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra direkt şu yukarıdaki Composite paneline giriş yapıyorum. Timeline'da pek kullanmayacağımız için şimdilik burayı biraz küçültüyorum ve N ile şu pencereyi de kapatıyorum. Biz şimdi burada node panellerini kullanabilmemiz için şuradan Use Node'a tıklıyorum arkadaşlar ve panellerimiz karşımıza geldi. Başta da dediğim gibi arkadaşlar, kamerayla herhangi bir şekilde render işlemi yapmayacağımız için render layer'ı seçiyorum. X'e basıp sildim. Composite kısmını şöyle kenara kadar çekiyorum. Şimdi burada bazı kısa yol tuşları kullanacağım için Node Wrangle add-on'unu aktif etmem gerekiyor. Edit, Preference, buraya direkt Node yazıyorum ve Node Wrangle'ı buradan aktif ediyorum arkadaşlar. Shader Editor ve bu Composite panelinde artık kısa yol tuşlarını kullanabilirim. Şimdi tek tek videolarımızı buraya çağırarak işlemlere başlayalım. Shift A'ya tıklıyorum. Input kısmından image dedim. Şöyle boş bir yere koyuyorum. Open dedim. Videomu seçiyorum ve bağladım. Şimdi Shift W'la kopyalıyorum. Şöyle aşağı kadar çektim. Tıklıyorum. İkinci videomu seçip açıyorum. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra buralara yakınlaşalım biraz. Burada bir frame'leri ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu frame'leri ayarlamazsanız animasyon şeklinde bir render alırsanız bile bunlar sabit bir kare şeklinde karşınıza çıkacaktır. Nedenine gelecek olursak buradaki frame'i görmüş olduğunuz gibi 1 yazıyor. Her seferinde bir frame'lik render anlamına geliyor. Şimdi videonuzun boyutu ne kadarsa buraya frame cinsinden yazmanız gerekiyor. Ben buna 250 yazdım. Şu üstteki normal 250 frame değil ama şimdilik elimde bu video olduğu için alttaki videoya uyum sağlasın diye buna da 250 yazıyorum. Tabi 250'lik oynamayacak ama belli bir yere geldikten sonra duracak kendisi. O da benim için çok önemli <laughs> değil. O yüzden ikisine de 250 yazdım. Dediğim gibi videonuzun boyutu ne kadar olacaksa buradan saniye cinsinden frame'ini yazmanız gerekiyor. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra Ctrl Shift ve sol kliğe tıkladığım zaman Viewer panelini otomatikman ekledim. Şöyle kenara kadar çekiyorum. Şimdi şu arka planı silmeye başlayalım arkadaşlar. Shift A'ya tıklıyorum. Buradan Matte bölümüne geliyorum. Buradan Color Key seçtim. Direkt şu bağlantının ortasına tıklayarak bunu bırakıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Key Color kısmı var. Buna tıklıyorum ve şuradaki damlalık aracıma tıklıyorum. Dağ ile gökyüzünün böyle yakın olduğu bir yere gelip tıklayarak seçimi yapıyorum. Şimdi buradan direkt H değerini şöyle biraz yükselttiğim zaman silme işlemine başladığını görebiliyorsunuz. Bu aşamada Alt Home tuşuna tıklayarak biraz videoyu uzaklaştırarak ekrana sığdırdım. Shift ve sol kliğe tıklayarak şöyle kontrollü bir şekilde arka planı siliyorum görmüş olduğunuz gibi. Aşağıdan V değerinde elim yine Shift tuşuna basılı bir şekilde şöyle biraz daha arttırdığım zaman biraz böyle hafif dağın içine girerek bir silme işlemi uyguladım ve bu şekilde arka planı gayet güzel bir şekilde temizledim. Bazen ufak tefek noktalar kalabiliyor. Bu şekilde V değerini yükselterek onları da silebilirsiniz. Bunu da şöyle kenara çektim. Şimdi artık bağlantı kısmına geçelim. Shift A'ya tıklıyorum. Color kısmından Alpha Overlay dedim. Yine bunu aynı şekilde ikisinin ortasına bırakıyorum. Bunu ikinci seçeneğe bağladım. Ve buradaki imajı da buradaki imaja bağlarsam artık videom arka planda net bir şekilde gözüküyor. Peki bu videoyu biraz yukarı nasıl taşıyabiliriz veya sağa sola nasıl taşıyabiliriz? Döndürme işlemi nasıl yapabiliriz? Hemen onu gösterelim. Shift A'ya tıklıyorum. Distort bölümüne geliyorum ve buradan Transform kısmını seçiyorum. Bu video ile Alpha Overlay'ın arasında bunu bırakıyorum. Burayı iki boyutlu düşünün arkadaşlar. Y ekseni aşağı yukarı, sol sağda X ekseni anlamına geliyor. Y'ye pozitif bir değer verdiğiniz zaman videomuz bu şekilde yukarı kadar hareket ediyor. Bakın yükselttiğim zaman videom yukarı doğru kendini taşıyor. Şöyle yüksek bir değer giriyorum. Evet, bu şekilde ayarlayabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bunu ben biraz daha düşüreceğim. Böyle arka plandaki ağaçlar gözükmesin. Şöyle gayet iyi. Buradan yine aynı şekilde angle yani açısını bu şekilde değiştirebilirsiniz. Veya buradan videonuzu büyütüp küçültebilirsiniz. Evet, genel ayarlarımız bu şekilde. Genel renk ayarlarını istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Ben fazla uğraşmayacağım. Shift A'ya tıkladığınız zaman Color kısmından Color Balance'a tıklarsanız bunu bu şekilde bağlayıp buradan farklı renk tonlara girebilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Mesela biraz daha böyle arka plan uyumlu mavimsi, değişik veya işte sarımsı tonlar bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Veya bu şekilde daha hoş tonlar olabilir. Mesela şöyle bir şey yapalım. Biraz daha şöyle hafif bir kırmızılık da ayarlayabiliriz. Evet, böyle bir değişik fantastik bir gökyüzümüz oldu. Hareketli olacağı için de bayağı değişik bir şey olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii renkleri de fazla abartmamak gerek. O yüzden şöyle biraz daha hafif eski tonlarına yakın bir şeye taşıyorum. Evet, peki bunu artık animasyon olarak nasıl çıktı alabiliriz onu gösterelim. Daha hızlı sonuç alabilmek için iRender yazılımını kullanacağız. Ve buradan çıktı ayarları bölümüne geliyoruz. 1920'ye 1080, yani videomuzun formatı aynı bu şekilde olduğu için 1920'ye 1080 olarak ayarlıyoruz bunu. Ve buraya tıklıyorum ve AVJPEG şeklinde video olarak çıktı al dedim. Ve buradan da videonun çıktı olacağı yeri hemen buradan ayarlıyorum. Ve buradan da bir isim vererek Enter diyorum ve buradan da onaylıyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra son olarak buradaki imaj kısmını buradaki kompozitin imaj çıktısına bağlıyoruz. Eğer bunu yapmazsanız videonun siyah bir şekilde sürekli render alacaktır. Bu işlemi de yaptıktan sonra render kısmına gelip render animation dediğiniz zaman artık videonuz render almaya başlayacaktır arkadaşlar. Evet, bu işlemler bu kadar arkadaşlar. Şimdi renderımız bittikten sonra videomuzu bir izleyelim nasıl olmuş.
Evet, renderımız bitti. Görmüş olduğunuz gibi arka planımız gayet güzel bir şekilde arka planda oynuyor ve güzel bir sonuç aldığımızı umuyorum arkadaşlar. Demiş olduğum olayı görmüş olduğunuz gibi arka plandaki videonun frame sayısı, yani saniyesi öndeki videonun aynı olmadığı için arka plandaki belli bir süre sonra duruyor. Tekrar izleyelim. Güzel bir sonuç oldu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım ders hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde farklı VFX alanlarında dersler gelecek. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.